Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son dönemdeki performanslarına bakıldığında, Arsenal, son maçlarda sahadan galibiyetle ayrılan taraf olmayı başardı ve bu galibiyetlerle moral buldu. Diğer yandan, Liverpool'un da gol yollarında etkili olduğunu ve son maçlardaki performanslarının oldukça başarılı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Fakat, son maçlarında Arsenal'dan daha az golü olan ve ev sahibi takıma karşı verimlilikte sıkıntı yaşayan Liverpool, gol bulma konusunda biraz daha ihtiyatlı olabilir. Ayrıca, Arsenal, ev sahibi olduğu ve son maçlarda gol bulma konusunda daha başarılı olduğu maçlarda daha üstün bir performans sergileyebilir. Bunlara ek olarak, taraftar desteğini de arkasına alacak olan Arsenal'ın bu maçı kazanma oranı biraz daha yüksek görünüyor. Ancak, karşılıklı gollerin olma olasılığı da oldukça yüksek. Tahmin 2.5 üst oran 1.66.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.